Evet değerli arkadaşlar, 58. dersimizde birlikteyiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakın bir de böyle bir soru yapmışlar. Bize ürünlerin alış satış fiyatlarını vermişler. Ve arkadaşlar manavın alıp sattığı domateslerin kütlesi 200 kilogramsa her birinden elde edilen karı sormuşlar. Evet. Her bir üründen ne kadar kar elde etti? Haydi bakalım. Haydi bakalım. Acaba patatisten ne kadar elde edecek? Domatisten, soğandan ne kadar elde edecek? Şimdi ipucu bize nereden verilmiş? Domatesler 200 kilo. O zaman soğanlar kaç kilodur?
100.
Kim dedi 100 diye?
Ben dedim.
Aferin. Patatesler kaç kilodur?
300.
300. Herkes görebiliyor mu bunu? Bakın açılarla orantı kurabiliriz. Eğer ben 120 dereceye 200 kilo demişsem 60 derece 100 kilodur. Yarısı 300 ise diğer yarısı 180 derecede 300 olur. Peki sonra ne yapacağım? Kârı elde etmiş, istemiş. Kâra bakıyorum. Patateste ne kadar kâr elde ediyorum? Bir patateste.
Hocam 1 lira 40 kuruş.
4. Domateste 1. Soğanda 1. O zaman soğandan kazandığım para ne olur? 200 domatesten, soğandan 100, patatesten 420. Şimdi bu soru çok kolay olmuş. Bu soruyu bir tık zorlaştırmak isteseydik ne yapardık? Derdim ki Yaren, Ebrar, Erva, bu adam karını daire grafiğine dağıtsaydı ne olurdu? Karını. O zaman ne yapacaktınız? Karını dağıtsaydı. Arkadaşlar topluyorduk hepsini. Toplayalım. 720 TL mi ediyor karı? Dikkat edin, 360'ın kaç katı?
İki katı.
2 katı. O zaman ne diyeceğim arkadaşlar? Açılarımız da ona göre dağılacak. Yani buradaki açımız 210 olur. Burada 100 olur.
Hı.
Burada ise 50 olur. Yani soğan 50 derece. 50. Domatesim 100 derece. Böyle. Biraz daha büyük olsun. 100 derece. Domatesim geriye kalan 210 derecede ne olurdu? Patates. Anlaştık mı? Yani size buradan bulduğunuz sayılarla Yağız, Tuana yeni bir grafik çizdirebilirler. Anlaştık mı? Böyle sorular gelecek. Bunu çizdirip der ki domatesin merkez ölçüsü kaçtır? Ne diyeceksin Beray? 100'dür diyeceksin. Geçiyorum. Kolay sorular. Evet, bunu herkes yapar. Yapamayan olacak mı merak ediyorum. Herkesten cevap bekliyorum burada. Koyunun açısını istiyorum. Bu kadar basit bir soru. Haydi. Herkesler yapıyor.
Evet efendim. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, ne bulduk?
60.
60.
60.
60.
Güzel. Atmayanlar atmamış mı? Atmayanlar atmamış. Kolay bir soruydu. Kolaydı. Güzel. Geçiyorum. Sadece görmek istedim. Buna da cevap vermeyenler niye cevap vermiyor diye. Gördük. Cevap vermeyenleri gördük. Evet arkadaşlar, buyurun bu soruyu yapın. Buradaki karı daire grafiğine dağıtacaksınız. Hangi açıyı elde etmezsiniz? Buyurun bakalım. Önce karlarınızı bir hesaplayın. Gelir gider arasındaki farktır kar, değil mi?
<clears throat> Haydi bakalım. Kaç yok arkadaşlar?
60 yok hocam.
60.
60 kaldı.
Niye atmıyorsunuz cevabı?
Hocam ben attım.
Merve attı sadece. Niye atmıyorsunuz? Hayırdır? Beni burada kalp krizinden götürmek mi istiyorsunuz? Evet. Arkadaşlar bakın. Burada farkımız 8000. Burada 6000. Burada 8000.
4000, 4000. Şimdi ne yapabiliriz bunu dağıtırken? Toplayalım. Toplam kaç bin ediyor arkadaşlar?
30.000.
30 bin ediyor değil mi? 30 bin 360 derece ise ben hepsi binin katı ya. Bini bulayım. Bine bulmak için her iki tarafı 30'a böleyim. Doğru mu? Burası 1000 olur. 1000 kaç dereceye denk geliyor? 12 derece mi?
Evet.
1012 derece ise 4000 48 derecedir. 48 derecedir. 2 katı 96, 96, 6 katı 72 derecedir. 60 yoktur. Anlaştık mı? Tamam mıyız? Erva Zehra tamam mı? Erva tamam.
Evet hocam.
Peki. Güzel. Devam edelim. Kolay bir soruydu. Buyurun arkadaşlar. Zurnanın zırt dediği sorulardan basit bir soru. Ama bir bilgi var Yaren. O bilgiyi kaçırmayalım gözden. Tabii ki öğrenci bileti indirimli. Şuradan iki öğrenci alır mısın abi? Öyle bir muhabbet vardır. Minibüse binersin. Minibüsçü tipine bakar. Eşek kadar adam olmuşsun. Senin neren öğrenci der. Ben doktora yapıyorum abi dersin. Evet. Doktora da öğrenci. Ama ne der minibüsçü? Bu öğrenci üniformalı öğrenci. Doktorun üniforması yok. En sevmediğim şeydir ya minibüste birisi omzuna vuruyor. Şşt, şşt, şşt. Ne var? İki tam bir öğrenci uzatır mısın? Hayda. Ya kardeşim.
Hocam ben bilerek şoförün yanına uzak duruyorum.
<laughs> Tabii ben işte araba kullandığım için artık benim için o bitti. Sizin yaşlarınızdayken çok yapıyordum ya. Muavinlik mi yapmadım? Dışarıda mı gitmedik? Kapı açık kalıyordu, dışarıda gidiyorduk. Hatta şoföre diyordum abi zaten yarım dışarıda gidiyor. Ben yarım para versem olmaz mı? Minibüsün yarısı içeride. Ahmet Cüneyt iyi bilir. Başı büyük minibüse tam binmek mümkün değil. Değil mi Ahmet Cüneyt? Binebiliyor musun?
Hocam tam bilmek derken.
Yani minibüsün içinde binmek çok zor. Genelde yarısı dışarıda gidiyor ya da sıkış tıkış gidiyorsun.
Hocam şeylerde öyle oluyor. İş çıkış saatlerinde hocam Çamlık'tan gelen minibüslerde cidden öyle oluyor.
Evet, Çamlık'ta zaten kalabalık var.
Bilmiyorsun.
Orada bekliyor millet.
Hocam bütün Maltepe'yi toplayıp geliyor.
Evet.
Buradaki kaçırmamamız gereken bilgi ne? Tam bilet fiyatı indirimli biletin kaç katıymış?
2.
Katı. 2 katı. <clears throat> Diyelim ki öğrenci bileti 1 lira olsun, tam bilet 2 lira. 9'da kaç lira oluyor? Evet. 9'da kaç para tutuyor? Arkadaşlar söyler misiniz? 240 mı?
200.
240. 11'de kaç para tutuyor? 100 mü?
Evet hocam.
100 lira. 15'te ne kadar tutuyor? 120 oradan geliyor, 80 oradan 200.
200.
Değil mi? Saat 7'de eşit binmişler. 120, 180. Arkadaşlar tam bilet 2 lira olsa, indirimli 1 lira olsa ya da x'e 2x de fark etmez. Buradan ne gelecek? 240 lira. Buradan ne geliyor? 80, 100 lira. Buradan ne geliyor? 120, 200 lira. Buradan ne geliyor? 120, 60 lira, 180 lira. Şimdi bunu dağıtacağım ama K mantığıyla yapayım. Hepsi kaçın katı? He? 20'nin katı mı?
Evet.
20'nin kaç katı? 12 katı. 5 katı, 10 katı ve 9 katı mı?
Evet.
Toplayın, kaç K'yı dağıtacağım 360'a? 36 mı?
Evet.
36. O zaman işim çok basit. Bu 100,
K 10 oluyor.
bu 50 derece, bu 100 derece, bu 90 derece. Nerede var? Hangi şıkta görüyorsun?
Denizli.
Evet. Mantığı anladık mı? Tamam mıyız? Ben anlamadım diyen var mı? Geçebilir miyim? Artık siz çözün canım. Yorulduk. Evet bakalım. Kolay bir soru. Haydi bakalım.
Hocam bu soruyu çözebilmek için bu aylarda toplam kaç tane araba sattığını bilmemiz gerekmiyor mu?
Belki adam size vermiştir.
Biliyoruz zaten.
Araba sayısını bilmesen de oranlarını biliyorsun ya.
Ha, o da var.
Bir yerden yola çıkabilirsin.
Hmm.
Bize nereyi vermiş? Zaten vermiş bak Merve. Şubat ayında 8.000 lira kar elde etmiş. Şubat ayında araç başı karı kaç?
Hocam tamam. Şimdi anladım.
2000 lira.
2000 4 tane araba.
4 tane araba satmış Şubat'ta.
Tamam. O da 16 dereceye denk geliyor.
Evet, 16 derece. Yani söylemeyeyim. Bir araba 4 derece değil mi? En fazla hangi ayda yapmış olabilir? Kabak gibi ortada.
Haziran.
Haziran. Haziran'da bir arabada 5
Hocam hesaplama derdine falan da sokmamış bizi. Hem Haziran'da araç başına kar en yüksek hem de derece en yüksek.
uğraştırmamış. Hem burada 5000 lira vermiş. 4 derece ise bu 20 tane demektir. 20 çarpı 5000 ne olur? 100 bin. 100 bin lira kazanmış Haziran'da. 100 bin. Tamam.
Tamam.
Şurada 8000 dediği için arkadaşlar Şubat ayında Şubat'a bakıyorum. 2004 tane satmıştır. Bir araç 4 şeye denk geliyor. Buyurun. Yine bir zarzavatçı sorusu. Evet. Bir çiftçi salatalık şey yapmış. Haftada toplam 1200 kilogram ürün toplamış arkadaşlar. Dikkat. 1200 kilogram ürün toplamış. Şu açının 90 derece olduğunu görüyorsun.
Burada K mantığı yine işine yarayacak. Dikkat et. Açıları K mantığıyla dağıtırsan kilogramları da bulursun. Tuna. Hadi Tuna. Bu soru güzel bir soru arkadaşlar. 360 derece 1200 kiloysa 120 derece yani domatesler 400 kilo mu olur?
Evet.
90 olursa bu bunun dörtte biri, bu bunun dörtte biri 300 salatalık mı olur?
Üç, evet.
Geriye ne kaldı? 700, 500 kaldı değil mi? 500. Buna göre bakın ne yaptı şimdi? Gelirleri daire grafiğine bak biraz önce benim yaptığım vardı ya onu yaptı. Gelirleri bulacağız daire grafiği. Salatalık 600 lira kazanır mı? Domatesten de 600 kazanır mı? Patlıcandan da 1500 kazanır mı? Patlıcandan. Evet. Dikkat edin. 600, 600, 1500. Bunlar kaçın katları? 300'ün 2 katı. 2 katı, 5 katı. Yani benim 10K ne olacak? 9K ne olacak? 360. O zaman K ne olur?
3,6.
Yok bak. Toplamım kaç K?
9.
Toplamım 9K.
9 K'sı 4 oluyor hocam.
360 dereceye dağıtacaktım 9K'yı. O zaman K 40 derece olur değil mi?
40 oldu.
40.
Evet.
Bana ne diyor? Daire grafiği patlıcandan elde edilen ne olur? Patlıcan kaç K?
5,
5K. 5 kere 40
4, 200 hocam.
200. Vay efendim ben ne yaptığınızı anlamadım diyen var mı? Varsa sorsun hiç çekinmeden.
Ben hocam.
Evet. Önce şunu yaptım. 360 derece 1200 ise dedim ki 120 3'te biridir 400. 90 4'te biridir 300. Geriye 500 kaldı. Sonra bundan paraları hesapladım. Ne oldu paralarımız? 600, 600, 1500. Tamam mıyız Yaren? Yaren?
Evet.
Evet. 1500. İstersen topla. Ne oluyor bu? 2700. İstersen de ki 2700'ü ben şimdi 360 dereceye dağıtacağım. O zaman patlıcan 150. 150 derece kaç eder? Oradan da yine ne bulursun?
Hocam 150 derece değil, 1500.
Ha, açıyı sordum. Ha, pardon, açıyı sordum.
Hocam 1500 olacak.
Açıyı sordum. 1500 tamam. 1500 kaç derece ederdi? Buradan açıyı bul. Ya da ben hiç öyle sayılarla uğraşmak istemedim. Dedim ki bunların hepsi 300'ün katları. 300'ün 2 katı, 300'ün 2 katı, 300'ün 5 katı. 9K'yı 360 dersem K 40 olur. Patlıcanlar 5K'ydı 200 olur. Buradan da yapsan yine işlemi 200 bulursun. Hiçbir şey değişmez. Hangisi kolayına geliyorsa. Tamam mı? Pekala. Devam ki. Buyurun bunu da yapın. Bitirelim gari. Çok kolay bir soru. Yormayalım sizi bugün. Evet. İngilizler, Almanlar, Fransızlar ve Ruslar. Bir temel yok soruda. Temeli de koyarsak tam olacak.
Hocam bu sorularda hep aynı şeyleri seçiyorlar. Aynı ırkları seçiyorlar. Irkçılık yapıyorlar hocam. Her soruda İngiliz, Rus, Alman, Fransız oluyor.
Evet, olabilir.
Başka ırk yok.
Evet. Temel bir gün bir yere gelmiş, oturmuş. Ben gidiyorum demiş. Demişler ki niye gidiyorsun? İngiliz, Alman, Rus, Fransız yok. O yüzden gidiyorum demiş. Evet. Arkadaşlar burada dikkat edelim. Almanları vermemiş. Almanlar kaç derece?
80.
80.
80.
80 derece. Şimdi 80, 70, 60, 150. Hangi sayının ortak katları? 10 mu?
Evet.
10.
Evet.
O zaman Almanlar 8K, Fransızlar 6K, İngilizler 7K, Ruslar 15K. Siz K'ya kaç verirseniz hep o oranda gidecek. Anladınız mı mantığı?
Hı.
15K, bu 6K, bu 80 olduğu için 8K, bu 7K. Bakıyorum. Ruslar 300 olursa 20'ye katlamış. İngilizler 140 olur. Doğru. Almanlar 160 olur. Doğru. Fransızlar da ne olur? 120 olur. Mantığı anladık mı? Hepsi aynı oranda katlamalı. Çünkü K mantığına göre bu açıları dağıttık. K mantığı önemli.
Hocam
Efendim?
biz K'ya 10 demeyecek miyiz?
Buradakisi için 10 dedik. Bu adam 10 dememiş. 20'ye göre katlamış. Anladın?
Hocam ama B'de oluyor sanki.
Nerede olacak be?
Ya gerçi Alman'a 80 demiş o.
Tamam, anladım, iki katı.
Anlaştık mı? Evet. İki katını hep ikiye katlayacak. Bunu 20 seçmiş K'yı. Burada da 20 seçeceğim. Burada da 20 yapacağım. Burada da 20. 10 yaptığımızda böyle dağılıyor. 20 dağılsaydı böyle dağılacak. Evet değerli arkadaşlar, yan dişler ve endişler. Bugünlük bu kadar diyoruz. Yarın arkadaşlar 9'da fen dersi yapacağız. Kaldığımız yerden fende devam edeceğiz. Yarın 9'da görüşmek üzere. Lütfen tekrar etmeyi unutmayalım. Bu sorulara geleceğiz. Bunlar üçlü. Onları göreceğiz birlikte. Evet değerli arkadaşlar, bugünlük bu kadar.
Hocam bir şey diyebilir miyim?
Efendim.